Sen Adana'ya gidip çocuğunu teslim aldın mı?
Aldım, gittim. Bak, geldim yanındaki Emine Can'la birlikte.
Karınla karşı karşıya geldin mi?
Onu kandıran zaten Emine Can, TikTok'taki.
Ee, Emine Can denilen kişi TikTok arkadaşı.
Aynen işte bu kız işte.
Emre Gezer kim?
Aynen bu.
Bu Emre Gezer.
Nişanlısı oluyor.
Ee, peki sen bu insanları yani sosyal medya haricinde yakından tanıyor musun? Böyle bir sohbetiniz var mı?
Gördüm ikisi. Yok.
Fiziksel anlamda hani oturup çay içip...
Yok. Hayır.
E, şimdi onlar da genç bir çift, siz de genç bir çiftsiniz, arkadaşlık yapabilirsiniz.
Aynen.
Böyle bir durum yok. Sadece bu kişiler sosyal medyadan arkadaşları.
Aynen.
O gün bebeği teslim ederken karım e, Berivan Patan'ın yanında Emine Can'la Emre Gezer de vardı.
Aynen. İkisini de gördüm.
Hı hı.
İkisini de polis karakolunda ikisini de gördüm.
Peki ne oldu o gün karakolda?
Karakola gitmeden önce ben gittim. Çocuğumu almaya aldım.
Hı hı.
Havalimanına gidiyorum. Emine Can numarasından beni arıyor. Berivan açtı telefon. O gün dedi ben dedi bebeğin kimliğini vermeyi unuttum sana dedi.
Hı hı.
Ben de tam havalimanına gittim. Bilet kesmiyorlar. Beş buçuk aylık bebe.
Hı hı.
Bileti, hani kimliksiz dediler, biz bilet kesmeyiz. Arıyorum Emine Can'ı, eşimi arıyorum. Artık nasıl kandırdıysa eşimi, nasıl doldurduysa bilmiyorum artık. Arıyorum, çabalıyorum. Ya en son üst kattaki komşuyu aradım. Abi dedim çok zor durumdayım. Havalimanında ağlıyorum ya bebek kucağımda.
Hı hı.
Dedim çok zor durumdayım. Yardım et dedim ya. Berivan'a dedim ulaş dedim. Hiç olmazsa kimliğini bana versin.
Hı hı.
Ya sonra işte komşum aramış. Berivan demiş bak demiş çocuk zor durumda beş buçuk aylık bebek demiş ağlıyor demiş. Çocuk demiş bir an önce gelmek istiyor.
Hı hı.
Sen demiş ne yapıyorsan hayatına devam et. O kızla demiş. Tabii sonra Berivan bana döndü o kızdan. O gün dedi yine aynı yere gel. Otogara. Ben de gittim. Kaynanam da bana mesaj attı.
Bunların bu arada hepsi de yani şu soğuk havada bu korona döneminde oluyor.
Aynen.
Yani hani mesela beni çok şaşırtıyor bu durum. Biraz sonra TikTok görüntülerini de vereceğiz. Evet.
Dedi o gün dedi otogara gel. Gittim ben de tabii.
Sen havalimanından çıktın, otogara gidiyorsun.
Bir de aynen bebeğimi aldım. Taksiyle anlaştım.
Hı hı.
Kaynanam bana dedi ki oğlum dedi. Torunumu almışken benim kızımı da al.
Hı hı.
O lafı aklıma geldi. Araba tuttum. Gittim ticari taksi. Abi dedim Adana'dan dedim Gebze'ye kaça gidersin? Üç buçuk dört milyar arası ben dedi sen, seni götürürüm dedi.
Hı hı.
Abi dedim ben eşimi ikna edeyim sen dedim burada bekle.
Hı hı.
Berivan geldi Emine Can'la bu kızla işte.
Hı hı.
Berivan dedim bak kolundan tuttum. Ya dedim Berivan gel seni götüreyim bak. Evimize gidelim sonra dedim annene babana göndereyim seni.
Hı hı.
Emine Can hemen onun kolundan tuttu. Hemen çekti. Eşim o an panikle acaba tehdit mi ettiler bir şey mi yaptılar? Eşim yani başladı bağırınmaya. Yani yanlış anlamayın. İmdat, yardım edin, tecavüz ediyorlar, darp ediyorlar. Komple Adana otogarında. Her şey zaten kamera kayıtlarında var orada.
Hı hı.
Berivan kaçıyor işte. Arkasında Berivan bağırıyor. Emine diyor, koş diyor Emre'nin yanı.
Bu arada çok yani bu olaylar yaşanırken bebek kimin kucağında?
Benim kucağımda. Ben işimi almaya çalışıyorum. Emine ile bu zaten kaçıyor.
Adana'daki insanlar üzerime gelmeye başladı. Ya dedim, bu dedim Emine Can dedim eşimi kandırdı.
Hı hı.
Yoksa benim eşim beş buçuk aylık kızını bırakacak bir insan değil.
Hı hı.
Her gün biz sosyal medyada beş on tane fotoğraf atan.
Ya şimdi o, o tepki çok normal bir tepki. Çünkü kadına şiddet o kadar çok her yerde hayatımızda ki insanlar artık böyle bir şey gördüklerinde böyle geçip gitmek yerine tam tersi o kadını kurtarmak istiyorlar. Şimdi Berivan da kocasıyla zorla geri dönmek zorunda mı? Hayır, zorla geri dönmek zorunda değil.
Aynen.
Ee, o gün seninle beraber gelmedi.
Aynen.
Fakat sen karına ya bak bir çocuğu sana nasıl verdi? İkna oldu.
Ya işte Emine Can ona ne anlattıysa, ne ümit verdiyse, nasıl kandırdıysa bilmiyorum.
Hayır yani tamam Ogün al çocuğu da sen hayatımdan çık, çocuğa da sen bak bir daha benim hayatıma girme, bana bulaşma mı dedi.
Yani bilmiyorum o an o tepkiyle Emine Can'la Emre Gezer ona ne dedi ben bilmiyorum. Bir ümit
Peki gel yuvamızı kurtaralım ya da gel boşanalım dediğinde ne dedi?
tamam dedi. Bunların yanına gittikten sonra gel boşanalım dedi artık.
Hmm.
Benim eşim beş yıldan beri benimle boşanacak bir kadın kız değil.
Şimdi e, çok da güzel sesi var yani ya gerçekten böyle hani ne der kadife gibi derler ya, şahane bir sesi var. Ama eşin beş Aralık'ta yani o TikTok canlı yayından sonra evi terk ediyor. Önce çocukla beraber gidiyor, sonra Adana otogarında sosyal medyadan tanıdığı yanında bu e, Berivan'ın Emine Can'la Emre isimli kişilerin yanında çocuğu sana teslim ediyor.
Aynen bunlar işte. Aynen.
Sen ona yani e, ya Berivan beni niye terk ediyorsun, bizi niye terk ediyorsun diye sorduğunda ya sorabildin mi?
Diyemedim çünkü. Soramadım işte, herkes üstüme geldi. Ben bunları eşimi çekmek istedim.
Hayır, o ilk çocuğu sana verdiği zaman.
Polis karakol işte polisler sordurtmadı.
Ha anladım, karakoldasın, sizi bir araya getirmediler.
Ya sen dedi ağzını açarsan dedi.
Sen bilmiyorsun ya eşin seni niye terk etti?
Vallahi bilmiyorum ki eş.
Sence
Bence eşimi kandırdılar.
kandırdılar. Peki Berivan seni terk etmez mi?
Terk etmez. Beş yıl boyunca ben çalışmadım, işe de gitmedim. O geldi, çalıştı, yövmeye de gitti. Yani bizi baktı yani. Çocuğum da oldu. Bırakacağını zannetmiyorum.
Sen niye çalışmadın?
İş bulamadım. Biz Kocaeli Gebze'ye aynen yövmeye gidiyordu ilk Gebze'ye geldiğimizde iki sene önce.
İş bulamadın. O mu çalışıyordu? Hı hı.
Yani kiramızı hep o ödüyordu, her şeyimizi.
Siz şimdi iki bin on dokuzda kaçarak evleniyorsunuz.
Aynen.
Ee, aslında üniversite öğrencisi, okuluna devam etti mi?
Aynen. Yok etmedi. Birlikte kaçtık işte.
Birlikte kal. Niye kaçtınız siz? Yani neden kaçıyorsunuz?
Ailevi sebeplerden. Onun ailesi istemedi işte. Benim ailem istemedi.
Peki hani şu var mesela, ay Berivan ne kadar güzel elinde hangi bölüm okuyor bilmiyorum. Ya çok da güzel üniversiteni bitin ondan sonra evlenelim diye niye e, biraz beklemediniz?
Bekleyemedik işte. Ailevi sebeplerden.
Ay ya niye bekleyemiyorsunuz? Ne kaçıyor yani?
İşte bilmiyorum. Gel dedi beni kaçır dedi. Ben dedi otogara geliyorum.
O mu dedi?
Evet İstanbul otogarına geliyorum.
Peki siz çocukluk aşkı mısınız?
Üç yıllık sevgiliydik biz. İki yıllık evli.
Yani ondan önce, iki bin on dokuzdan önce üç yıllık, siz iki bin on altıdan beri berabersiniz.
Aynen.
Hani o genç ayrılmalar, barışmalar oluyor. Kim kimden ayrılmıyordu?
Yani ilk başlarda o yanımdayken o benden hiç ayrılmıyordu. Üniversiteden sonra o ayrılmaya başladı. İşte yine birbirimizi bırakmadık. Yani o hiçbir türlü bırakmadık birbirimizi.
Hiçbir şekilde bırakmadınız. Peki Berivan'ın annesi telefon hattında. Berivan'ın ailesi de onu arıyor mu?
Arıyor.
Arıyor. Azime Hanım hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olsun.
İyiyim. Şimdi bir tarafta kızınız, diğer tarafta torununuz. Torununuz e, babayla beraber. Babaya kim bakıyor?
Bebe annem, yengem, abim bakıyor.
Onlar bakıyorlar. Peki e, Azime Hanım, kızınız evden, yani eşinin yanından ayrıldıktan sonra sizin yanınıza geldi mi?
Evet.
Ya da anne gelmek istiyorum dedi mi?
Yok yok hiç konuşmadı bizimle. Hiç bizimle irtibata girmedi hiç.
Ya beş Aralık'tan sonra kızınız sizinle de mi tüm iletişimi kesti?
Yok bizimle de geçti. İlk ben işte o Emincan şey o em neydi o Emine Can'ın yanında aradım dedim kızım senin yanındaysa ne olur dedim hani ver ben bir kere konuşayım dedim.
Hı. Hı.
Yok dedi kız dedi Berivan yok yanımda dedi benden ayrıldı gitti dedi. Beni kandırdı işte nereye gitti bilmiyorum.
Hı hı.
Sonra işte öbür kızım devreye girdi. Zor bela ikna etti. Tamam dedi benim yanımda dedi. Ben zorla tutamıyorum. Yani yaşı da var dedi.
Hı hı.
Kendi rızasıyla duruyor.
Evet. Hı hı.
Hep öyle çelişki konuşuyordu yani. Hiç doğru bizimle şey konuşmuyor. Bir var diyordu, bir yok diyordu. Hani şey yapmıyordu.
Yani Emine Can bu zaten eşimi kandırdı.
Peki size e, şimdi bu her evi terk edişin altında taraflardan biri mutlaka bir takım iddialarda bulunuyor. E, kızınız evliliğiyle alakalı sıkıntılarından bahseder miydi size?
Yok hiç bahsetme. Hani ilk e, şey biraz sıkıntı vardı. Ondan sonra iyiydi yani. Bebeği de oldu, iyiydi, mutluydu.
Hı hı. Yani siz beş Aralık tarihine kadar kızınızın yuvasında sorun olmadığını ve mutlu olduğunu mu düşünüyordunuz?
Evet, evet, evet. Sonra ne olduysa o Emine Can yaptı. Ne olduysa ondan sonra oldu.
Peki ne, ne yapmış olabilir Emine, Emine Hanım?
Bilmiyorum ne yaptıysa ne ettiyse artık orada. Hani hep yalan konuşuyor, hep bize yani şey yapıyordu.
Yalan konuş.
Yok yanımızda, nerede olduğunu bilmiyoruz.
TikTok canlı yayınları yapıyorlar zaten.
Çıkartmıyordu. Telefonu hemen hattını kırdılar, hattı değiştirdiler. Yani hep kızının telefonuyla bizimle konuşuyordu.
Şu an eşinin kullandığı hat kapalı mı?
Yani benimle
Şu an ona bir tane hat almışlar. Ben o...
Hayır, yani mevcut bildiğin kullandığı bir hat var.
Aynen.
E, o kapalı.
Ona başka bir hat almışlar, onu kullanıyor.
Kendine yeni bir hat almış.
Yani takipte de olabilirler.
Ama beş Aralık'ta hani eşiyle bu sosyal medyadaki yapmış olduğu yayınlardan dolayı böyle bir sözlü tartışmadan sonra ben ablama gidiyorum demiş ama ablanın böyle bir olaydan haberi yokmuş.
da ablama geldi, bir de sevindik dedi, al bebeği gel dedim bize. Hani biraz dedim zaman geçir bizimle.
Hı hı.
O gün akşama kadar bekledik, baktı çıkmadı. Sonra dedi sağma evindeyim.
Hı hı.
Dedim ben kafamı toplayayım dedim, ben öyle gelirim.
Hı hı.
Ondan sonra bir şey yaptım, damat dedi anne dedi bebek dedi, bebekle beraber Adana'da dedi ben gideceğim getireceğim. Dedim getirirse benim kızımı da getir.
Hı hı.
Ondan sonra diyor ben tam almaya kalktım diyor oğlu Emine diyor üstüme saldırdı bırakmadı. Karakolluk olmuş bırakmış gelmiş işte.
Bırakmış gelmiş. Şimdi Emine Hanım'ın ve Emre Bey'in de söz hakkı, cevap hakkı vardır.